Alman Alman.
Sen hangisini oldun Fero?
Çin oğlum ya.
Niye Çin amına?
Etkisi daha azmış.
Ha, siktir git ya. Etkisi de daha azmış ne oğlum?
Etkisi daha az işte, evet. Koruma etkisi daha az onların Çin'in.
Daha mı çok yüksek? Onu niye, onu niye olmadınız oğlum?
Ya olup olmadığına bakıyorlar.
Neyi?
Onu niye olmadınız o zaman? Çin olsaydınız.
Kim? Yok oğlum ya.
Niye daha yüksek değil mi koruma?
Hayır. Daha uzun işte. Almanınki daha uzun.
Elim kolum tutmuyor ya.
Ha.
Şundan dolayı.
Hayır, bizim burada tanıdık doktorlar da var. Onlara da sorduk. Onlar da orada.
Basit şeyde ya, kurulumda. İki kişiler lan kurulum be.
Ananı satayım ya. Doktor da öyle dedi kanki.
Bomba atmadı.
Biz de hepimiz biliyoruz. Zaten burada herkes biliyor. Çok nadir Çin yaşlılara.
Buna koduma bak lan.
Yanında ha önünde geldi. A'dan açıldı.
Duydum.
Alır ya Melih. <laughs> Üstünde üstünde üç kutu. Aşağı mı atlamış?
Bu da çöp gelecek.
Bomba kuruldu.
Çöp geldi aynı.
Bak aman oğlum nasıl öldüm lan?
Lan mal.
Oğlum kutu arkası öldüm.
Bomba imha edildi.
Ben nasıl öldüm sizde? Doğru söyle.
<laughs> Ben bakmıyordum.
Açıkta öldü.
Görev başarısız.
Vallahi kutu arkası öldüm.
Ben de normal şeyde öldüm. Bak bende lag olabilir bilmiyorum. Kafam gözüküyor.
Benim Wi-Fi yok. Bunlara yenileceğiz mi şimdi ha? Rolde. Bir yere ses duydum.
Ortaya devden geldi. Kurulumda bir var.
elli üç var la can.
Ev geldi.
Uzun var mıydı?
Bura geliyor, kısa geliyor.
Bomba kuruldu.
Altta altında.
otuz var, ev geliyor lan.
Evde evde bak.
Elim yok ya. Vallahi diyorum bak çok.
Görev başarılı. Kas koruması.
Oğlum hep aynı yerde saklanıyor lan o da.
Ne çaldım be?
Oğlum ne kaç tane çaldılar?
Bir tane attım ben.
Görev başarılı.
Sen de şeye çaldırdın. Sefa'ya. Uzun da. Bak kısa atıyorum. On iki tane attı lan.
A'da bir daha mı var?
Aa benim
Lan adam önünüzde lan, vurun lan aşağıda lan.
Oğlum nerede adam nerede?
Lan Felitika sattım maçı ya, o da aynı yerde.
Nerede?
Kuruluma gitti ya. Burada ölürsün canım az.
Bak dur bir. Adam daha gelmedi kanka, altta bekliyor.
Geldi geldi kapıya at.
Ferhat.
Ben biliyorum abi ya.
Ya neyi biliyorum, bize duyduk.
Oğlum çöpteki adam vurmak bu kadar zor muydu lan? Siz niye hiç vurmadınız?
Görev başarılı.
Çöptekini vurdum ben. Alttaki.
Abi adam merdivenden bizi tarıyor lan.
Alttaki şeye yattı.
Sen niye vuramıyorsun onu?
Oğlum elim kolum tutmuyor. Gerizekalı mısın sen? Kaç defa diyeceğim.
Altta.
Ben keyfimden mi yapıyorum?
Olunca adam altına yattı.
Fera vur şunu.
Tam kafadan.
Niye vurmuyor?
Ya oğlum adam çok değişik vurdu beni ya. Adam bizim base'te lan. Arkanda Felitika. Ben aşağı
İki kişi.
öldü bro. Adam o merdiven de. Önümde yani.
Uzun dedin kanki.
Ne bileyim kafam karıştı.
Kısa da ya. Sen de benim kafamı karıştırdın.
<laughs>
Uzun merdiven nedir ya?
Alamaz la bu Fera.
Lazeri görünüyor. Oturuyor.
Bomba kuruldu.
Alamadım. Adam sağımda.
Üç kişi.
Lan bakıyorum görükmüyor.
Görev başarılı. Hadi gidiyoruz.
Ya bu klan maçında bir tane bomba atabiliyoruz ya. Şey, yok yok smoke.
Yo iki tane ne alakası var lan?
Ben de parmakla gösteriyor. Bomba geldi.
Yo bir tane iki tane. Ya kanka durduğu yere bakar mısın ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ev iki.
Atsiz geç la. Bir tanesi bile bakmadı la.
Uzun dikkat edin bak.
Bomba kuruldu.
Alt mı geliyor? Sol alt.
Yok orada kimse oyna. Ev var.
Ev geldi.
Çöpe geçti. Ev var.
Abi uzuna dikkat edin demedim mi ya? Lan uzuna kim bakıyordu?
Helal be.
Evet.
Kırmızı takım kazandı.
Valla ben kısaya bakıyorum bilmiyorum.
Oğlum üç kişi kısayı mı kesiyoruz? Allah'ını seversen bir kişi uzuna baksın dedim.
Bakaydın.
Oğlum ben kısadaki adamlarla mı çatışacağım, uzunu mu keseceğim?
Normal avuk alamadım neyse. İkisiyle çatışacağım Fero.
<laughs> Çift taraflı sıkıcı.
Aynen bir oraya bir buraya.
Mouse'u azıcık havaya kaldırdım abi bak. Elim titreyişini görüyorsunuz mu?
Hadi gidiyoruz.
Base iki. Açıldı A'ya. Kısa önü.
Oğlum nasıl değmiyor kafasına ya?
Tam kafadan.
Uzun da herhalde ya.
Aynen uzun uzun. Bekliyor orada görmüyor musun?
Gördüm.
Sağında.
Abi elim tutmuyor.
Sen bombayı yanlış attın.
Oğlum delireceğim lan.
Görev başarılı.
Burada iki var. Ar orta. Balkon.
Ha dur la dur la.
Görev başarılı.
Kısa girdi. Balkon geldi. Oğa çekmişler.
Tam kafadan.
Oğa çekmişler. İki kişi de oğa var. Arka gel açılık. Geldi arka.
Böyle ara.
Kafa avcısı.
Sağda sağda.
Üç kişi.
Oğa almış oğlum bebeler ya.
Alsın ya ne olacak sen oynasın bırak.
Zevki çıkıyor.
Görev başarılı.
Bak yazılar bende yine site oldu ya.
Ba arka açıldı.
Allah belanı gir daha ya.
Tam kafadan.
Tamam.
Açıl lan kısa. Ananı avradını.
İki kişi.
Nerede?
Bilmiyorum. Asit'tekini vurdun mu?
A'dakini aldınız mı?
A'dakini vurdum. Orta. Kısaya döndü.
<laughs> Nasıl vuramadın sen onu?
Ya oğlum tabdaydım ya. Sen nasıl vuramıyorsun salak?
Oğlum o kaskı attı.
<laughs> Salak bana diyor sen daha betersin oğlum.
Görev başarısız.
Abi şaka gibi ya. Oyun bozuk ama.
E tabi tabi.
<laughs> Sen onun kaskını atarsın kanka.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Melih vur şunu. Orta bir var.
Ya o aslında başlayacağım şimdi kısa da kanka ya.
Üç kişi.
Abi el titremek bu kadar mı kötü bir şey ya?
Görev başarılı.
Fero, bu, bu, bu Fero nasıl on vurdu lan?
Oğlum bilmiyorum. <laughs> Yanlışlıkla oluyor.
Biz ciddiye almadık onlara. Öl Fero.
Orta gir. Balkon iki var.
Girsin.
Canlar az ya. Biri bombaya oturdu.
Ben B'yi aldım. Oradan da al abi.
Tamam.
A mı giriyorlar lan?
Hmm. Tarıyoruz sürekli ama.
Arkaya bomba vereyim mi ortada?
Dur dur.
Tamam ben B'deyim ya.
Koluma geçerse göremem ki ya.
Ben görürüm, yukarıdan bakıyorum üst tependen.
Orta geldi.
Orta gelecek. Orta iki geldi. Perde. Soluna sık. Kısaya döndü, kısaya döndü.
Bunu şimdi mi söylüyorum Fero?
Kanka
Daha hiç gelmemiş zaten.
kısaya döndü dedim ya oğlum sonradan ya.
Görev başarısız.
Ya hiç gelmemiş zaten ortaya.
Lan iki kişi geldiler bak. Harbi diyorum bak, diğerini vurunca döndü.
İlla T K mı atayım açayım.
Ses kası oğlum ya.
Tamam ya. Oyunun sesi onda ama. Orta
<laughs> Bahsede ya.
Abi canım bir tık abi arkaya. Bak bak bak.
Atlayamadım.
Tam kafadan. Mavi takım kazandı.
Oğlum bu ne ya? dört altı gösteriyor ya. <laughs> Melih üç altı gitmiş.
Botsun bot Fero.
Oğlum bizim skorlar adamlara gitti.
Bir daha açayım bir de.
<gasps> Neydi ya? Arkadaşlar elim kolum tutmuyor, kusura bakmayın.
Hiçbir tavuğum yok ya.
Bu ne kadar süre bilmiyorum.
Köy tavuğu mu ya?
Neyse kendinize iyi bakın.
Köy tavuğu.